Ee, özellikle H D P M Y K seçildikten sonra önce troll e, aşamasında tehditler gelişti. Sonra geçen gün onlar bir drone mu benzeri bir şey yaptıklarını iddia etmişlerdi. Ben bu oyuncak olduğunu vurgulayan bir tweet atmıştım. Bunun üzerine başkanlar düzeyinde e, tehditler geldi. Sonra tehditlerin e, düzeyi de şöyle, artık kurşun, mermi ve öldürme, işte, işte dağa kaldırma, bir yerde darp etme ve benzeri gibi arttı. E, bunu Ülkü Ocakları başkanları olarak şey esas gerçek hesaplarıyla ve özel mesajlar atarak e, yaptılar. E, ben de anladım ki sonra tabii gelen bilgiler de o yönde merkezi olarak bir karar almışlar ve e, bana daha önce gazetecilere yaptıkları benzeri biçimde bir saldırı gerçekleştirecekler. Ama e, hani hem siyasi kimliğim hem de geçmişim itibariyle ben de herhangi bir geri adım atmadım. Onların e, ne kadar saldırgansa ben de o kadar direngen olarak karşılık verdim. Yani saldırılarına hazırım. E, neticede bu ülkede daima bunlar saldırdılar. Daima böyle zorbaca yöntemler kullandılar. Ama bu zorbalığa da boyun eğecek, susacak bir e, benim geçmişim yok. E, ayrıca buradan kimse korku üretmesin. Biz burada cesaretle bu faşist zihniyetin karşısında dururuz, duracağım da düşünüyorum. Ee, özel bir tedbiri de almadım ama bir suç duyurusunda bulunacağım. Ee, mahkemede her birine söyleyeceğim. Ama Kemal Kılıçdaroğlu'na yapılan darbın bile e, tozlu raflarda beklediği bir ortamda buradan bir karşılık olacağını, mahkemelerden bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Zaten bu kişiler de mahkemenin, polisin, hakimin kendisine bir şey yapmayacağını bildiği için bu kadar açık kimliklerle bu kadar e, net tehditler gerçekleştiriyorlar. E, artık buna bir dur demek lazım. Bu kadar faşizm, bu kadar açık bir biçimde insanları e, korkutmaya yönelik terörleri sökmez. Bana sökmedi, başkasına da sökmeyecektir. Biz buna cevap vereceğiz diye düşünüyorum.